Rüyada üzülmek, ağlamak ne anlama gelir? Rüyada üzülen kişinin tam tersine neşelenmesine, rüyada üzülmek rüya sahibinin güzel günler geçirmesine, mutlu keyifli zamanlara işaret eder. Rüyada üzülüp yüksek sesle ağlamak kişinin gerçekten de ağlayacağına da yorumlanır. Eğer bir kişi rüyasında üzülüp sessizce ağlıyorsa, bu yağacak olan yağmura, bolluğa, Allah korkusuna, mutluluğa delalet eder. Aynı zamanda rüyada üzülen, üzüntüden ağlamak ruh temizliğine ve kişinin çok sevineceğine de işaret eder. Rüyada korkmak güvende olmaya, kurtuluşa işaret eder. Rüyada kederlenmek, sevinmeye işaret eder. Rüyada sıkıntı içinde olmak ise geçim sıkıntısına düşmeye, sıkıntıdan şikayet ettiğini gören kimsenin olmasını arzu ettiği şeylere kavuşma isteğine yorumlanır. Rüyada üzülmek, sıkılmak kişinin çok panik ve stresli bir karakteri olduğuna, bu sebeple en ufak olayda hemen telaşa kapılabileceğine, elin ayağının titrediğine delalet eder. Rüyada üzülmek, kızmak ise içini döküp rahatlamaya, duygu patlaması yaşamaya, bir olay karşısında tüm düşüncelerini özgürce ifade etmeye işaret eder. Rüyada ölen birisine üzülmek ise bilakis çok sevilen bir kimsenin gelmesiyle yaşanacak duygu yoğunluğuna delalet eder. Rüyada üzülerek pişmanlık duymak ise rüya sahibinin kendisiyle yüzleşmesine işaret eder. Yapacağı bir işten alacağı olumsuz sonucun nedenini kendisinde arayacağına delalet eder. Rüyada sevdiği için üzülmek ise sevilen kişiyle muradına erileceğine, rüya sahibinin sevdiği ile kurduğu hayalleri gerçekleştirmeye, planlarını hayata geçirmeye işaret eder. Rüyada düğünde üzülmek ise olumsuz olarak yorumlanır. Rüyada çocuğa üzülmek ise rüya sahibinin yetiştireceği çocuklarıyla gurur duyacağına, başarılı çocuklar olacağına işarettir. Rüyada kırılmak ve üzülmek ise kişinin gönül kırıklığı yaşadığı ya da kendisinin kalbini kırdığı kimselerle aradaki kırgınlıkları gidermeye delalet eder. Rüyada saçının kesildiğine üzülmek ise rüya gören kişinin sağlığı konusunda olumsuz şeyler duymaya delalet eder. Rüyada üzülmek ve endişelenmek ise rüya sahibinin tabir yerindeyse diken üzerinde olduğu bir iş konusunda olumsuzluk yaşamaya delalet eder. Rüyada kendine üzülmek ise kişinin iş hayatında yapacağı önemli bir atılımla ticarette büyük bir çıkış yapmaya işarettir. Rüyada ölüme üzülmek ise yeni başlangıçlara yönelmeye, yeniliklere delalet eder. Rüyada biri için üzülmek ise dışarıdan gelecek bir haberden ya da aile eşrafı dışında biri hakkında yaşanacak bir gelişmeden dolayı sevince ortak olmaya delalet eder. Rüyada birinin öldüğüne üzülmek ise kişinin sevdiği ve değer verdiği bir kimseyi kaybetme korkusuyla yaşadığına delalet eder. Rüyada üzülmek ve sevinmek ise karmaşık duygular içinde olmaya delalet eder. Rüyada hamile olduğuna üzülmek ise kişinin sahip olmak isteyip de olamadığı imkanlara ve şansa sahip olmaya işaret eder. Rüyada borç için üzülmek ise maddi sıkıntılara delalet eder. Rüyada bir habere üzülmek ise kişinin bir işle ilgili olarak heyecanla, ümitle beklediği sonucun istediği yönde değil de olumsuz yönde olacağına işaret eder. Rüyada arkadaşına üzülmek ise rüya sahibinin arkadaşı için iyi şeyler yapmasına işaret eder. Rüyada anneye üzülmek ise anneyle olan bazı sıkıntılara işaret eder. Rüyada babanın üzülmesi ise tam tersine babanın sağlığının, rahatının yerinde olmasını işaret eder. Rüyada annenin üzülmesi ise annenin sağlığının ve huzurunun, mutluluğunun yerinde olacağına işaret eder. Rüyada her çeşit üzüntü ve sevinç günahlarının affedilmesine, üzüntülü üzüntü, üzülmek bazen aşka işaret eder. Rüyada üzülmek ve ağlamak neşeye, göz aydınlığına, günahların affına, aşka işaret eder. Rüyada üzüntülü olduğunu gören kimse uzun süre sevineceğine delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.